Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Teknik direktörümüz Okan Buruk iki farklı 11 sahaya sürdü. Gençler Birliği maçında farklı bir 11, Pendikspor mücadelesinde de farklı bir 11 sahadaydı. İşte o maç 2-2 tamamlandı Gençler Birliği mücadelesi. Mauro Icardi ve Barış Alper Yılmaz'ın golleri takımımız adına atılan gollerdi. Hemen o gün sonraki saatlerde bu kez Pendikspor'la karşı karşıya geldi Galatasaray'ımız. Mardan Stadyumunda oynamıştık. O maçı da takımımız 3-1 kazandı ve böylelikle Antalya'da kamptaki Antalya bölümünde yaptığımız iki hazırlık maçını böylelikle tamamlamış oldu takımımız. Evet, bize biraz daha yakın bir noktaya geldi oyuncularımız. Burada pas çalışması gerçekleştirecek. Biz de canlı yayında paylaşmayı sürdürüyoruz sizlerle. Alanyaspor maçından da bahsedelim biraz. Alanyaspor, Corendon Alanyaspor'la bir yardım maçıydı. Aynı zamanda bu tüm geliri depremzedelere bağışlanacak bir yardım maçıydı. O maçta da Galatasaray'ımız 2.45 dakikada iki farklı 11 ile sahadaydı ve teknik direktörümüz Okan Buruk da belirttiğimiz gibi Antalya'ya götürdüğü tüm oyuncuları, kampa götürdüğü tüm oyuncularından da bir şekilde yararlanma, onları görme şansı elde etti. O maçı 4-2 kazandı takımımız. Gollerimizi Rashica, Barış Alper Yılmaz, Berkan Kutlu ve yeni transferimiz Nicolo Zaniolo kaydetti. İlk golünü de bir hazırlık maçında atmış oldu Nicolo Zaniolo sevgili seyirciler. Tabii ardından Antalya kampı tamamlandı Galatasaray'ımızın. Antalya kampı sonrasında İstanbul'a döndü futbol takımımız. İstanbul'da hazırlıklarını sürdürdü. İşte geride bıraktığımız haftada, yani maç yapmadığımız haftada İstanbulspor'la karşı karşıya geldik. İstanbulspor da geride bıraktığımız haftayı bay geçmişti. Onlar da maç yapmadılar. İşte iki takım yine bir yardım amaçlı karşı karşıya geldi. O maçı da Galatasaray Televizyonu'ndan canlı olarak sizlerle paylaşmıştık. 6-0'lık bir skor elde etti Galatasaray'ımız. Farklı bir skorla kazanmış oldu yine.
Dostlar, antrenman görüntüleri buraya kadardı. Biraz da gazeteden haberlere bakalım.
Galatasaray'a Hollanda'dan müjdeli haber geldi. Galatasaray'ın PSV'ye kiraladığı Patrick Van Aanholt için Sarı Kırmızılı kulübe güzel haber geldi. Hollanda basının aktardığı habere göre PSV Galatasaray'dan kiraladığı Patrick Van Aanholt'un bonservisini alacak. Haberde Sarı Kırmızılardan yarım sezonluğuna kiralanan Hollandalı sol bekin bonservisi konusunda Galatasaray ile prensip anlaşmasına varıldığı belirtildi. Sezona Galatasaray'da başlayan 32 yaşındaki tecrübeli oyuncu isteneni sahaya yansıtamamıştı. Okan Buruk'un da kadroda düşünmediği oyuncu devre arasında PSV'ye kiralanmıştı. Tecrübeli futbolcu Süper Lig ve Ziraat Türkiye Kupası'nda toplam 14 maçta forma şansı buldu. Patrick Van Aanholt bu süreçte 2 asist yapma başarısı gösterdi. Icardi için takas ihtimali. Galatasaray'da kiralık olarak forma giyen Icardi ile Juventus'un ilgilendiği öne sürüldü. Fransız basında yer alan habere göre PSG, Icardi ile yolları kesin olarak ayırmaya karar verdi. Fransız medyası PSG'nin Arjantinli yıldız için 10 milyon euro bonservis bedeli talep ettiğini ileri sürdü. Bu fırsatı kaçırmak istemeyen Galatasaray yönetimi vakit kaybetmeden harekete geçti. Galatasaray'ın bu operasyondaki en büyük avantajı ise Icardi'nin tutumu olacak. İtalya basından bugün Icardi konusunda dikkat çekecek bir iddia ortaya atıldı. Arjantinli golcünün Juventus'un yeni sezon için belirlediği transfer hedefleri arasında yer aldığı aktarıldı. İtalyan devi bu transferi takas formülüyle sonuçlandırmak istiyor. La Gazzetta dello Sport'a göre son Roma maçında oyuna girdikten 40 saniye sonra kırmızı kart giren Moise Kean'in Juventus'ta kalma ihtimali bulunmuyor. İtalyan devi Kean'i eski takımı PSG'ye önererek Icardi transferini bitirmeyi hedefliyor. PSG'nin Moise Kean'in yeniden kadroya katılmasına nasıl yaklaşacağının transfer adına belirleyici olabileceği ifade edildi. Ayrıca bu noktada Icardi'nin kararı da önem taşıyor. Arjantinli yıldızın Galatasaray'da mutlu olması sarı kırmızıların elini güçlendirse de Juventus gibi bir ekiple İtalya Serie A'ya dönme ihtimaline de sıcak bakabileceği aktarıldı. Roberto Mancini'den Zaniolo'ya Galatasaray tavsiyesi. İtalya milli takım hocası Mancini, İtalyan basına verdiği röportajda Galatasaray ve yeni transfer Zaniolo hakkında konuştu. İtalya milli takımında kadro oluşturmakta sıkıntı yaşadığını söyleyen İtalyan teknik adam Zaniolo'nun Galatasaray'a transfer olmadan önce kendisini arayıp Galatasaray'a sorduğunu belirtti. İtalyan kanat oyuncusunun Galatasaray transferinin kendileri için de olumlu olduğunu belirten eski Galatasaray hocası şu ifadeleri kullandı. Bana fikrimi sorduğunda ona Galatasaray'a gitmesini söyledim. Umarım oynar çünkü bu bizim için çok önemli. Türkiye'ye gitmek tek olasılıktı açıklamasını yaptı.
Dostlar, biraz da Avrupa'dan futbola bakalım. Lionel Messi Barcelona'ya geri mi dönüyor? Laporta PSG yıldızının babasıyla görüştüğünü doğruladı. Barcelona Başkanı Laporta geçtiğimiz günlerde Lionel Messi'nin babasıyla görüştüğünü kabul etti. Laporta birçok çeşitli konuyu tartışmak için Messi'nin babası Jorge Messi ile bağlantı kurdu. Barça Başkanı bir yaz transferinin gündeme gelip gelmediğini ise onaylamadı veya reddetmedi. Laporta konuyla ilgili şunları söyledi. Evet, Jorge Messi ile görüştüm. 2022 Dünya Kupası ve Leo için bir anma maçı hakkında konuştuk. Şu anda PSG'de, bu yüzden geri dönüp dönmeyeceği hakkında konuşmak istemiyorum açıklamasını yaptı. Laporta, Barcelona ciddi bir mali krize girerken görevi üstlendi ve kulübün ekonomik olarak toparlanması için Messi'nin Camp Nou'dan ayrılmasının gerekli olduğuna karar verdi. Başkan sözlerine şöyle devam etti. Bir karar vermem gerekiyordu. Her şeyden önce kulüp için. O zamanlar iyi bir mali durumumuz yoktu. Bu karar için hala üzülüyorum. Bir seçim yapmam gerekiyordu ve kulübü seçtim açıklamasını yaptı. Messi'nin de PSG ile sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Barça taraftarları tekrardan Messi'yi aralarında görmek istiyor. Messi'nin de Barça'ya dönmek istediği söyleniyor. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Messi tekrardan Barça'ya döner mi? PSG 262 milyon dolar alarak transfer rekoru kırdı. Neymar'dan kurtulmaya çalışıyor. Fransız temsilcisinin Brezilyalı süperstar için artık bir umudu kalmadı. L'Equipe gazetesine göre PSG, Neymar için yaz ayında gelecek olan teklifleri değerlendirmeyi planlıyor. Ancak oyuncunun kendisi kulüpten ayrılmaya henüz hazır değil. 31 yaşındaki futbolcu Paris'e iyice yerleşti ve 2027 yılına kadar sözleşmesi devam ediyor. Ancak Fransız ekibi Brezilyalı yıldızın istikrarsız performansından dolayı ondan umudunu kesti. Neymar'ın geleceği hakkındaki spekülasyonlar 2022 Dünya Kupası'ndan döndükten sonra iyice yoğunlaşmaya başladı. Sahadaki istikrarsızlığı kulüp yetkililerine olası bir transfer seçeneği düşünmeye sevk etti. Bazı İngiliz gazetelerine göre de Neymar Premier Lig'e gitmek istiyor. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Neymar'ı hangi takımda görmek istersiniz? Dostlar, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.